Punat Marinadan porttan ayrılış zamanımız. Hava yağmurlu. Şu saatlerde biraz daha düşüşe geçti. Bir 30-35 knot civarında bir rüzgar vardı sabahtan. Bu 20'lere düştü şimdi. Tabi burası biraz daha sakin ama dışarıya çıkınca biraz daha sert bir hava karşımıza çıkacak. Yelkenimizi açacağız. Rüzgar durumu bizi mutlu edecek şekilde. SİBENİK buradan 100 mil.
Bir 10 saatte 70 yapsak 15 saat falan.
Ama tekneyi kaç knotla kullanacağımızı bilmediğimiz için ilk defa kullanıyoruz. 6 knotla gideceğimizi varsayıyoruz.
Şu an dışarıda da rüzgar var. Marina kesiyor burada.
Evet, marina kesiyor.
Önümüzde iskele var. Şuradan döneceğiz. Dönebilirsin ama.
Evet.
Evet, yelken severler ve deniz severler. Herkese selamlarımı sunuyorum öncelikle. Yani seyir esnasında bazı yapmış olduğum çekimleri çok profesyonel bir şekilde, hatasız bir şekilde çıkartmak mümkün olmuyor maalesef. Sonrasında bunları edit yaparken eksik olan hatalarımızı ya da bilgilerimizi bu şekilde sonradan çekim yaparak sizlere iletmeye çalışacağım. Hadi gelin bakalım bu seyirde başımıza neler geldi. Hep beraber izleyelim.
Bir yandan hortum, bir yandan yağmur tekneye öyle etki etmeye başladı ki tam çıkıştan bir saat sonra teknemiz su almaya başladı. Teknemizin sintine alarmı çaldı. Gidip baktığımız zaman sintine suyla doluydu. Tabii biz o anda az bir panik. Ne yapıyoruz? Batıyor muyuz? Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Nereye yetiştirebileceğiz tekneyi? Bir yandan kovalarla, tencerelerle su taşıdık sintineden. Bir taraftan seyir otopilot tekne gidiyor ama biz su çekiyoruz tabii şeyden, sintineden. Miço yetmiyor.
Bir yedek bir şey koymamaları işte bu. Biz de transferci olarak bir yedek
Evet, biz de transfere geldik.
halimiz var.
Bak. Sintineyi suyla süngerle boşaltıyoruz. Batıyorduk biraz. Sebebini bulduk. Çok sert havaya, dalgalı havaya girdiğimizden dolayı Bordo'daki sintine çıkışlarından vakum yapmış. Hemen unutmadan burada bir not etmenizi istiyorum. Denize çıkarken zaten çoğu kişi bunun önlemini yapıyordur. Teknesini tanıyordur. Tekneyi tanıyıp öyle çıkarlar. Ama eğer tanımıyorsanız teknenizi, farklı bir tekneyle yola çıkıyorsanız hiç üşenmeyin. Hatta elinizde imkanlar varsa var olan ekipmanları dahi kontrol edin. Sintinedeki bütün vanaların kontrolü, check valve'lerin kontrolü, hortumların üzerindeki kelepçelerin kontrolleri, biraz daha arka planda kalan önlemlerden bahsediyorum. Hayat kurtaracak bir önlem bunlar. Mutlaka ve mutlaka hortum tesisatlarını kontrol edin arkadaşlar. Yelkenlilerde manuel pompalarda check valve olması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka. Eğer o check valve'ler bozuksa ya da check valve yoksa sert havalarda gerçekten kendinizi bilerek riske atmış olursunuz. Bu da buradan çıkartacak olduğumuz bir ders olsun. Siz nihayetinde SİBENİK kanalından içeriye giriyoruz. Çok güzel, sakin bir havayla giriş yapıyoruz Sibenik'e. Birazdan yakıt istasyonuna geçeceğiz orada. Biraz alacak olduğumuz eksiklerimiz var. Sintine pompalarımız yandı. Onların yenisini alıp yenilerini takacağız. Sonrasında gümrük sahasına teknemizi götürüp evrak işlemlerimizi yapıp, yani gümrükten transit Türkiye çıkışı alıp ondan sonra yola koyulacağız. Tabii yapmış olduğumuz programlar var. Bunların hepsini anlatmıyorum ama detay detay bazı konuları videolarımda sizlere anlatacağım.
Emre Kaptan.
Merhabalar, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
SİBENİK Gümrük Ofisi'nin önünden herkese selamlar. Sabah saatlerinde 7.30 gibi SİBENİK limanına girdik. Yakıtımızı tamamladık. Yarım saat öncesi de gümrük sahasına yanaştık. Şu an gümrük polislerinin ofislerinin önündeyim. Teknemiz açıkta ve onlar tekneyi incelemeye gidiyorlar. Çıkış alacağız buradan. Transit olarak direkt Türkiye'ye çıkış alıyoruz. Çıkışlarımızı aldık. Tekneye doğru yürüyorum. SİBENİK gümrük sahasından birazdan tekrar yola koyulacağız. Fakat akşam üzerine doğru hava biraz bozuyor. Bugün günlerden 17 Kasım Perşembe, Cuma, Cumartesi. Cumartesiye kadar Dubrovnik'e ulaşmayı planlıyoruz. Cumartesi gün Dubrovnik ve Korfu arasında 35 saatlik seyir sürecine ihtiyacımız var. Bu seyir sürecini sakin bir havaya denk getirmemiz gerekiyor. Hava bir gün bozuyor, bir gün iyi oluyor. Onun için Hırvatistan'ın en uç noktasına kadar gidebildiğimiz kadar havalardan koruna koruna cumartesiye kadar oraya ulaşmamız lazım. Ulaşacağız inşallah. Ben gümrük işlemlerini hallederken Emrah kardeşim de sağ olsun kahvaltıyı hazırlamış. <laughs> Afiyetle yiyeceğiz.
Şimdi afiyetle yiyip seyrimize çıkacağız.
Aynen. Dünden beri şunu konuşuyoruz. Hep yelkenlilerin arkasında oturup kahvaltı yapıyorlar. Geçerken onları izlerdik hep. Şimdi aynısını kendimiz yapıyoruz.
<laughs> Bize geldi artık.
<laughs> Kuş sütümüz yok ama idare edeceğiz bu şekilde. Emrah Kaptan.
Buyur canım.
Elektrikçiliğe başladık.
Ya denizde her şey olur.
Her şey olacak yani. Dünkü manuel pompalarımız bunlar.
<laughs> Birçok görev yaptık.
Şimdi evet. Şimdi yeni miço aldık kendimize. O bize miçoluk yapacak.
Aynen.
<laughs>
İnşallah suyu aldığımızda Miço çalışacak, suyu dışarıya basacak. Bizi de batmaktan kurtaracak. Bakacağız. Yaşayıp göreceğiz.
Zaman geçmiyor. Psikolojimiz bozuluyor. Herkese tavsiye ederim böyle seyir yapmayı. <laughs> Yoğurt almadım. Ton balığı aldım. Yok. Yemeyeceğim. Yemek yiyoruz. Ton balığı ve yoğurt. Bu da bizim günlüklerimizden bir tanesi. Merak edenler oluyor böyle yaşam standartlarımızı. Tabii çoğunu çekemiyoruz haliyle. Bu da nasıl seyrimizin geçtiğinin göstergesi olur diye çekiyorum. Şu an her şey stabil. Çok rahat, çok güzel. Fırtına çıkana kadar. Yelkenleri açıp kapatamayana kadar. Tekne su alana kadar. Çok güzel her şey. Motor arıza yapana kadar çok güzel. İşte onlar olmasa iyi olacak. Bura yoğurt mu yiyorsun? Ay, afiyet olsun. Yok, ben ton balığı yiyeceğim. Güneşi kaçırmayayım dedim. Neredeyiz? Sibenik'ten çıktık. Yaklaşık 3 saat falan oldu çıkalı. Tivat'a doğru gidiyoruz. Hava raporuna bakıyoruz ara ara. Her 20 saatte bir sağlam hava esiyor. Burada 300 milimiz var. Korfu'ya ulaşmamız gerekiyor. Fakat oraya ulaşmamız imkansız. Hava patlak veriyor. Biz aralarda birkaç saat dinlenip öyle devam ediyoruz. Dubrovnik'in karşısında ya da barın karşısında tekrar yarın sabaha karşı hava raporuna bakacağız. Seyir halindeyken. Cumartesi akşamına kadar hava müsait ise biz cumartesi akşam saatlerinde, yani bu saatlerde, güneş batımı saatlerinde Korfu'ya ulaşabiliyoruz. Cumartesi günü. Bugün Perşembe. Yani 2 güne ihtiyacımız var. 45 saate ihtiyacımız var açıkçası. Eğer yarın 15 saat sonra hava raporu tekrar güncellendiği sırada o geçiş güzergahımız temiz olacak olursa direkt Korfu'ya devam edeceğiz. Eğer o geçiş esnasında hava bizi kurtarmıyorsa Dubrovnik'e sapıp orada bekleme yapacağız. Bir gün belki. Sonrasında daha bozuk hava ama belki birkaç gün sürebilir bu. Arnavutluğa sapma ihtimalimiz var ama orada biraz sıkıntılar O yüzden orayı tercih etmiyoruz. Duruma göre bakacağız. Şimdilik bu kadar. Seyrimizden sevgiler, güneş batımı, sunsetler. Günaydınlar. Arkadaşlar dün akşam üzeri video çekmiştim. Sabahını yaşıyoruz şu anda. Yorgun argın. Şimdi İtalya çizmesi dediğimiz çizmenin ayağında bulunan VİESTE limanına geldik. Ama Alarga'dayız. Mendireğin arkasına demirledik. Birazdan hava biraz yükseliyor. Havanın geçmesini bekleyeceğiz 3-4 saat. Ondan sonra tekrar biraz aşağıda Bali var. Bali'ye geçeceğiz. Orada limana girip 1,5 gün falan bekleyeceğiz. Muhtemelen bugün Cuma. Yani yarın öğleden sonraya kadar beklemek zorunda kalacağız. Hava raporuna tekrar tekrar bakaraktan. Niçin İtalya sınırına, pardon İtalya karasına geldik? Montenegro'ya gidiyorduk, Dubrovnik'e. Oraya geçseydik eğer Korfu'ya geçişimiz çok zorlaşacaktı ve 5 gün bekletecekti bizi orada hava. Şimdi buradan tamamen lodos geleceği için anakaranın kıyısından kıyısından ilerleyerek gideceğiz. Böyle bir plan yaptık. O yüzden gece saat 10 sularında programı değiştirdik. Rotayı İtalya'ya çevirdik. Şu anda saat 7.30. Biraz uyku dinlenmesi yapacağız. İstirahat yapacağız. Sonra yola devam.
2 saat uyku dinlenmesi yaptık. Uyuduk. Şimdi kalktık. VİESTE Mendireğinin iç tarafını bir turladık. Marina'nın iç tarafını merak ettik. Sonrasında biz başka teknelerle buraya gelirsek girebilir miyiz iç tarafa? Korunaklı mıdır? Motor yatlar girebilir mi? Bu bilgiyi tecrübe edindik. Şimdi seyrimize çıkıyoruz. 110 millik bir mesafe bizi bekliyor. Diğer rotada görüşmek dileğiyle.
Sevgili dostlar, çekimlerimi beğeniyorsanız lütfen takipte kalabilirsiniz. Hatta merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Selametle.